Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Kerem'le araba oyunu. Tamam, araba oyunu çekiyoruz. Ben arabamı
Aras, sen benim arabayı göster. İlk kendi arabanı göster, sonra gel benim arabamı göster.
Yok, benim arabayı dur, ben seninki merak ediyor. Göster.
Bekle.
Ben niye dondu?
Ha.
Ha, binebilir miyim? Bindim.
McLaren aldım arkadaşlar ben de. Araba 400 basıyor.
Abi çok hızlı.
300.
Sakın kaza yapma.
300, 400.
400'e geçti. Oyun çöktü, oyun çöktü, oyun çöktü. Kerem oyun çökertiyor bu. Hani
Ben helikopter de aldım. Kanatlara bak arkadaşlar. Arkada helikopter. Arabanın şeyini
neyse ben iniyorum. Hadi bay bay.
Dur bekle, seni araba şeyine bıraksaydım.
Hadi bay bay.
Galeriye bıraksaydım seni.
Yok, ben biliyorum ki galeriyi. Kaç lira?
Bir 300.
Benim 300. Ne?
Helikopter
Aa!
Ben dün gece yazdım oğlum bu arada.
Kerem oyun çöktü.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Dur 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 bekle. Evet, bekle. Dur bekle. Gel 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 gel. Gel gel gel. Asıl helikopteri gör.
Uçuyor mu?
Yok, yerde gidiyor helikopter.
Yok ki. Uçuyor lan.
Hayır.
Lan uçuyor.
Evet, helikopter var helikopter. Ben helikopter de aldım.
Para veriyor mu?
Evet.
En güzel helikopter. Keşke. Evet.
Geliyor.
Ya Efe
Efe zaten geliyor ya. Yolumuz geliyor.
Neredesin
Tamam gel. Öldüm.
Ay, başladığımız ilk yere mi geliyorsun?
Evet. Baş...
Tamam bekle orada, ben de geliyorum.
Oh.
Gel, gel.
Helikopter.
Helikopteri çıkartacağım şurada yolda. Gel.
Dur.
Yola gel.
Ya, neredesin?
Yolun tam ortasındayım bak.
Gördüm gördüm. Geliyorum arkandan. Zıplıyorum. Kerem niye böyle? Lan Kerem yerde mi sürüyor? Bu ne?
Kalkacağım, havalanacağım.
Dur. E ben nasıl bineceğim? Dur. Dur ne? Yerde biniyor. Dur oluyor.
Hadi.
Ha? Ben yerde kaldım. Oyun çöktü bak.
Kapıya geçiyor.
Helikopteri kalkacağım mı? Kalkmayacağım. Kalkacağım mı? Çok güzel ya. Bir dakika oyun. Ne oluyor lan?
Yeter mi? Yarın arabayı çıkartacağım.
Dur. Aa!
Anladın mı?
Yanlışlıkla atladım.
Bekle olduğun yerde o zaman. Benim helikopterimi görebiliyor musun? Yukarı bak. Evet, görebiliyorsun.
Görüyorum. Nerede? Ne oluyor
Çok hızlı.
Aras, buraya takıldı benim için. Günlük ödüllerde 4000 var.
Kerem. Benim gibi oldu mu? Aynı benim gibi değil mi?
Biz şanslıyız. Biz şanslıyız.
Ben şehre geldim.
Ana kaza oldu. Lan ben tabelayı kırdım. Ceza yiyeceğim. <laughs> Benim araba tabelaları kırıyor.
Ben geldim. Gel yarışalım Aras.
Yok, sen beni yenersin.
Bir şey olmaz, hadi gel yarışalım.
Yok, benim araba takıldı. Benim araba...
Tamam, reset çek. Hadi gel yarışalım be.
Tamam gel.
Gel oyunculuk yerine.
Tamam.
Hatta
La ayakta sürüyorum arabayı.
boş ver, boş ver ya. Bırak lan buraya. Gel. Yarış.
Kerem oyunu baga soktum bak.
Dur bir dakika bekle. Tamam.
Hı, kalkış yarışı. Bekle, ben de geliyorum.
Benim araba ayakta. Kerem, ben ayaktayım. Ben ayakta sürüyorum.
Gidebiliyor musun? Hayır. İn arabandan.
Ben inemiyorum. Bak oldu.
Şuraya.
Tamam. Ha, bekliyor.
Dur. Bekle beni.
Multiplayer değil mi?
Bir dakika.
Aa, la ben başkasıyla girdim yarışa.
Ay gir. Ben bekliyorum seni.
Adamla yarışıyor. Lan sen
Geçti. Yen bunu gel. Hayır lan, ben niye gidiyorum ileri? Hayır ya. Nereye koydum? Yenemezsen eziksin.
birim şu an. Şu an birim. Birinciyim.
Gel.
Birim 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 birim. Lan çok kolay bu. Kolay. Ağla. Aa 8 bir.
Bir dakika ben.
O 41.
Şimdi yine buraya ışınlanmak zorundasın.
Aa dur, bir yazıyor, sen oradasın.
Ne yapıyorsun be Aras?
Hadi gidelim. Ya bak yeşilli var.
Hayır bir adam. Girme sakın. Heh tamam, yok artık.
E nasıl? Heh, ye.
Aa, dur, iki kişi, iki kişi, iki kişi.
Dur iki kişi.
Beni aldı içeri.
Ya yine mi?
Bu kim?
Hadi bunu yer.
Aa çıktı çıktı, tamam, o arabadan çıktı, o gitti.
Arabadan çıktı.
Arabadan çıktı ya, elendi o artık.
Oha, üç tane araba. Kerem.
Aa Bugatti mi?
Bugatti bir Kerem'in arabası var.
Oğlum yanımdaki araba Bugatti ya. Oha ya. Bugatti ile yarıştım bildiğin oğlum.
Hayır hayır, beni alma, beni alma.
Beni de alma, beni de alma.
Ya bunlar hep burada yarışıyor.
Gir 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 içeri. Aa,
Hadi.
dur, hayır hayır hayır, başka birisi de var. Aa, tamam şimdi oldu.
İlk önce ben başkasıyla yarıştım. <laughs> Sonra Kerem Bugatti ile.
Ben Bugatti ile yarıştım. Ama yine bir saniyesiyle yenildim. Şimdi sen yarışıyor musun?
Hı hı, ben yeni araba alacağım satıp.
Aa, tamam. Dur bekle ama şimdi. Hemen. Dur bir dakika beklesene, günlük ödülü al sen de.
Günlük ödülü aldım ben.
Beni yenemezsin. Bitti mi yarışın? Oo ben çoktan bitirdim.
Neyse ben şey arabamı satacağım.
Niye oğlum, çok az para veriyor.
Yo çok vermiyor. Ben bayağı verdim. 250 bin vermiş.
Sen arabayı kaç aldın? 350 bin aldın. 100 bin lira kazıklıyor seni araba.
Neyse ben başka bir şey alacağım. Lan nereye yarışıyor?
Soloyla.
Ne kaç lira lan?
Hadi, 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 hadi.
Bunu alıyorum yeni. Bu kaç gidiyormuş? Uf, 300 gidiyor.
Ne bu?
Bunu alacağım.
300 bin lira. Al.
Aldım.
Oha, o kadar hızlı gittim ki yarışta buraya takıldım ha.
Lan ne yapıyorsun?
Ulan dur hızlı kaldım.
<laughs> Kerem oraya takıldı. Kerem 12 dakika olmuş. Uf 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 uf.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Dur ben şimdi arabamı test edeceğim. Bu arada 13, 10, 14 dakika olmuş.
Yarışalım mı?
Tam yere yarışacak yine. 14 dakika olmuş. Bitirek mi sonra?
Yok, bitirmeyelim.
Aa, aa Kerem! Yerin altındayım. Lan yerin altında ne?
Ya neyse ya, şuraya ışından yine. Dur yarış. Şundan.
İki kişi var orada.
Bir şey olmaz.
Oğlum, birimizden biri Kerem dur. O birisi de onunla yarış. Aa, dur. Ya bir kişi daha var. Yine bu gat.
Yok kimse, gir içeri.
Tamam araba.
Çağır arabanı.
Hı.
Hah.
Vay yeni araba.
Seni bu arabayla da çiğ çiğ yiyeceğim Aras. Merak etme. Hayır lan, nereye gidiyorum ben?
<laughs> Kerem başka bir yere gitti. Aha 8000 dolar kazandım.
Niye?
Şey, senle yarıştık ya.
Sen daha onu yeni mi alıyorsun?
Aa müziğe bak.
Aras, arabanın sesi gelmiyor.
Ay, bu kim lan?
Turboya bile basmayacağım ben bu yarış. Ve bitti. Aras dur, kaçıncıymışım ben? Kaç saniyede bitiriyormuşum yarışı ben, bir dakika. Bir dakika bakacağım bir.
Bilmiyorum.
Yarışı 10. Oha, 6 saniyede bitirmişim yarışı, 6 saniye. Gel bir tane daha.
Satacağım yine. Çünkü şey daha çok para geldi. 50 bin.
50 bin mi geliyor?
50 bin geldi. Satıyorum. Bundan yine 300 bin, 351 bin. Daha çok param olacak. Öteki türlü 316 bin liralık aldım bunu.
Ha, bunları aldın, 50 bin lira mı geldi sana öyle?
10 bini de aldım ben.
Oha! Bana araba gelecek oğlum. 11 dakika sonra.
Ha.
Bu videoyu yarım saatlik yapalım bence buna. Bu güzel çünkü.
Ama yavaş yüklenir.
Bir şey olmaz ama seyirciler seviyor bunu.
Dursana be. Bu kaç? Bin bu ne? Bu kaç gidiyor? 342. Al. 320 değil mi?
Ben çıkamıyorum şuradan lan.
Ha, ben süreceğim araba. Biraz.
Ne aldın?
Mavi bir şey. Ya ben niye yerin altına giriyorum?
Bilmiyorum bir yere. Neyse şuraya çık işte ya. Şundan galerinin önüne hemen. Bekle, arabana bakacağım. Çıkart arabanı.
Tamam gel.
Çıkart, öndeyim. Bakayım. Oo iyi. Gel yarışalım. Kaçlık bu?
350 gidiyor.
İyi. Gel bakalım. Gel gel, çizgi ışıkları gelsin oğlum. Nereye gidiyorsun?
Dur geliyorum. Ha, normal yarışta yarışacak.
Tam normal yarış yerine yarışacak.
Tamam yine aynı yer. Ama başka kişiler oynasın yine. Nerede o? Tamam burada. Ve sen de gel.
Hadi. Yine yeneceğim ama boş ver. Araban güzel ha. Güzel gibi. Ekber bana dedi daha araban ikinci vites çıkamıyor. Düz yolla bir yedinci vites bastırmışım arabaya. Vın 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 vın. Aras neredesin? Vın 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 vın. Hoppa. 6 saniye, 6 11 saniye, ben 6 saniyede, sen 11 saniyede bitirmişsin. Kazanan Kerem.
Ya daha ya ben para kasacağım.
Aras.
Ha.
En yüksek hız 357'ye çıkmışım ben.
Efendim.
Sen?
Ben gör bilmiyor. Bak ben direkt şey yaptım yanlış.
Gel bir kere daha.
Dur ben para kasıyorum.
Hadi gel buraya. Videonun sonuna gel. Yarışalım bir daha.
Tamam dur.
Ya yarıştıktan sonra çarpıya basma.
Geleceğim.
El freni, el freni, el freni.
Hadi. Başlıyor mu? Dur ben şeye giriyorum. Gir sen. Kaç lira?
18 dakika olmuş bu arada.
Yarış kanalı sürüyor. 6 saniyede sen de 10 saniyede tamamlamışsın.
250.
Şuna bas. Maksimum 250 mi basmışsın?
Hı hı.
Ben de 360 basmışım. Hadi gel bir daha yarışalım.
Ama sen yeniyorsun. Kerem rica etsem yenilir misin bana diye.
Ne?
Ben para kasmak istiyorum. Yenilir misin bana?
Yok korkma. Belki yenilirim sana.
15 bin geldi.
Hı?
Aa, sana 15 bin sende.
Alırım alırım. Yapma yapma işte. Benim turboya basmam gerek yok. Otomatik turbo kullanıyorum ben de. Hoppa. Kaç ben de 350 olmuşum ha.
Maksimum 234.
Kaç olmuşsun? 34. Bak oldu.
Güzel.
Aferin bayağı o da yaptı. Of, bayağı iyi.
Bayağı iyi. Ben evime şey koyacaktım, kapı.
Kaç olmuşum?
Kapı koyacağım.
Neyse.
Neyse.
Ben şu şeyleri alayım.
Ben sıkıldım. Ben de alacağım, ben de alacağım.
Bunu al. Aha 10 dakika.
Aha. Aha, 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 5. Sen ya ben biraz kasacağım. Sen nasıl aldın şeyi?
Neyi?
Olmuş parayı.
McLaren'ı mı?
Hayır. Evet, McLaren'e. Kaç lira?
1,5 milyon lira. Oğlum hayallerini kuruyordum, aldım ben de işte. Dün kafam yattı, aldım McLaren'ı.
Kastı mı? Hep.
Kastım bayağı. Ben bunu arabaya modifiyeli bu arada bu araba şu an. Modifiyesizken de 500 300 basıyordu.
Oğlum nereye girdim ben?
350.
Aa.
Hop hop hop, hayır, uçtum denize.
Lan.
Aa, denizde yüzebiliyorum. Hayır, aşağı düştüm. Kerim Ne zaman benim oynayacağız? En son.
Yarım dakika olunca video. Yarım dakika olunca değil mi?
Bir dakika ben.
Bir dakika, ben Kanada yaptım.
Dur, ben kendi evime gideceğim.
Tamam git.
Sen de gelsene benim evime.
Niye? Ben arabamı şey yapıyorum.
Gel Ne?
Şey yapıyorum ben.
Ne yapıyorsun, modifiye mi?
Evet, modifiye.
Kaç liraymış?
61.
Oo, neresi burası lan? Nasıl girdin oraya sen?
Bir tane dükkan var orada.
Nasıl girdin?
Dükkana girdim işte. Araba çok hızlı bitince frenleyemedi, sonra beni dükkana ışınladı. Anladın mı? Öyle oldu. Uf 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 uf. Şunu alıyor. Bunu aldı.
Aras, bana araba geldi.
Ne araba?
Oyunun verdiği araba.
Evim çok güzel oldu lan.
O çok kötü ama ya.
Sen aldın mı?
Ben alamadım.
Ay yok, arabayı vermemiş. Şu nerede lan o dükkan? Dur, arabamı çıkartayım ben.
Ben arabamın rengini de değiştireceğim. Bunu alıyorum.
Ben arabamın
Ana koltuğa oturabiliyorum.
Evet. Ha, burası mı?
Sandalyeye oturuyorum.
Kerem bak, araba şurada bir dekorasyon alacağım.
Ha, bunu alacağım ben Aras. Aras, ben bunu alıyorum.
Tamam. Sen zenginsin. Neyse, ben böyle yaptım arabamı.
Aldım bile.
Arabam kırmızı. Neydi? Mavi. Tamam. Kerem, arabamın yeni nasıl oldu görünüme? Yeni görünüm böyle oldu benim. Bak böyle. Tekerlek jantları değiştirdim ve daha hızlı gitti. Max kaç gidiyordu seninki?
450.
Ben para kasacağım.
450 gidiyor.
Tamam. Ben para kasacağım.
Hatta bunu şurada Aras, bunu yaptım.
Akşam oldu bu arada. Oo, benim araba uçtu, gördün mü? Oha lan, benim araba ne yapıyor?
Ben en pahalı jantı takacağım. Sen?
Oo, iki üç nakit var.
Ya, en pahalı.
Kerem, benim araba kontrolden çıktı yine. Aa Kerem bak. Baksana be.
Bir dakika.
Eskiden burada bir yarış yeri vardı herhalde. Bak be. Bak, eskiden burası yuvarlaksa bir yarış yeri vardı, onu silmişler.
Jantıma bak. Çok güzel. Dur bir arabanın şeyine bakalım. Far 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 far.
Bir dakika, bu ne? Ben bir şey alacağım.
Evet, far.
Bu ne? Bu arsayı talip.
Arabanın frenlerine bak Aras.
Uf. Bu. Ha, Robux'la bunu alırım bu arada ben.
Arabanın frenlerine bak.
Ya benim araba çok hızlı gidiyor ya.
Kaç basıyor?
Yüze ulaştığın çok hızlanıyor.
Dur dur, turboya bak. Aras turboya bak. Dur bir dakika.
Çok güzel.
En pahalı turboyu aldım. Jantları da en pahalı 24.000 lira jant.
Kerem 5 dakika sonra bitiyor. 25 olmuş dakika.
Aras jantlar 24.000 lira.
Ha, aynen.
Sen de mi onları aldın? Ben 24.000 liralık jant aldım.
Ben paramı pek harcamadım. Çünkü şey alacağım, araba. Bak.
Benim arabamla güzel şey değil.
Bak.
Ne alacaksın?
Bilmiyorum, ben kasacağım işte. 25 bin dolar geldi.
Ben X2 parayla gidiyorum. Of Aras arabanın hızına bak, kaçla gidiyorum.
Kerem ben bir şey aldım.
Aras kaçla gidiyorum? Bak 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 bak. Hop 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 hop. Hoppa. Gördün mü? Kaçla gittiğimi?
Gördüm. Ben bir şey aldım. 73 bin dolar oldu. Satacağım biraz.
Ne aldın?
Şimdi 4 sattım bunu. Tam tamına 797 bin lira oldu.
Aymiş turboma bak.
Ne?
Turbom, bak turboma bak. Turbom mavi bak. Değiştirdim turbomda. Aa, elektrikli mavi.
Sarı da oldu. Yarışa girsene.
Aras'la biz yarışta kaçıncıyım ben? Server'ın kaçıncısıyım bakalım mı? Oha. Oha birinciyim Aras.
O sen misin ya?
İkincisi. Evet, en üstteki benim.
Ben kaçıncıyım?
İkinci, üçüncü.
Aha Aras bedava araba geldi bana.
Aa, bitirek mi artık?
Satacağım bu arabayı. Hadi biraz.
Doğru sattı bitirek.
Ben satarım bunu. Kaç lira veriyor? Oha 100 bin veriyorlar. Hemen hemen.
Yani çok diyemeyiz de az değil.
Aa bende de iki katı para var.
Neyse hadi gel bitirek.
Tekne alayım mı ya?
Hadi gel bitirek.
Aras tekne ne işe yarıyor?
Suda yüzmek için işte.
Bir tekne bir bakayım.
Ya tekne ne işe yarıyor biliyor musun? Suda yüzeceğiz.
Tamam dur bir tekne alacağım ben.
Neyse hadi bitirek.
Hepinize görüşürüz. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Hadi bay bay.